Uh, win the group uh, means we are home uh, in the quarterfinal, of course. We started the game well, uh, scored a very nice goal. Then I thought we could create more, score more, but we slowed the game down uh, and gave them an opportunity to come back in the game. Uh, any game, any team you play against, never mind a good team like uh, Antalya, they've got good players. If you give them a little bit of time, they can cause problems, and they did, scored one one, and we had to up the tempo again, and um, thankfully Rafa scored a, a very, very nice uh, second goal.
Mutluyuz lider bitirdiğimiz için e, ki bu şu anlama geliyor. Çeyrek final mücadelesini evimizde oynayacağız. Maça bugün çok iyi başladık. İyi de bir gol bulduk. Birinci golden sonra e, ben şahsen daha çok atarız ve maçı koparız diye düşünmüştüm. Daha fazla fırsat veririz diye düşünmüştüm. Ama oyunu bir anlamda biz yavaşlattık ve rakibimize fırsat verdik. Antalyaspor gibi iyi oyunculardan kurulu bir takım olduğu için rakibimiz, onlar olmasa da bu arada e, rakibinize bu fırsatı ve zamanı verirseniz skor bulabiliyor. bir bir oldu maç. Biz rakibimize bu anlamda verdik bu şansı. Ama bir birden sonra oyunun temposunu tekrardan hızlandırdık. Yavaşlattığımız kendimizin yavaşlattık tempoyu. Ve Rafa Silva gerçekten çok harika bir gol attı ve maçı kazandık, mutluyuz.
We had a fantastic uh, stay in the hotel. Uh, very nice people. Uh, when we left the hotel, they were uh, giving us, uh, they were clapping us out. So I, I was very happy with my, uh, my players also how they behave, 'cause when the hotel staff clap and wish you good luck, you know that you have uh, been treating them also well, because they treated us really well. Istanbul, too much snow. That's why we, uh, we had to do this. And uh, sometimes you have to make these decisions for the best of the team, and we did.
Harika bir konaklama yaşadık Antalya'da. Çok iyiydi. Orada çalışan insanlar çok iyilerdi. Hatta biz maç için otobüse giderken otelin önünde otel çalışanları oyuncularımızla bizi alkışladılar. O çok iyi hissettirdi. Demek ki şunu düşündüm. Biz oyuncu ekibi, ekibi, kendi çalışanlarımız demek ki oradaki insanlara çok iyi davranmışız ki oyuncuların çok iyi bir davranış göstermiş ki onlar da bizi alkışladılar. Bu anlamda e, gerçekten çok iyi bir e, süreç oldu bizim için. İstanbul biliyorsunuz e, kar yağışı altındaydı. Takım için, takımın iyiliği için bazen bu tarz e, kararları almak zorundayız. Çok mutlu bir e, süreç oldu bizim için.
You know, th this, this makes me really happy when hotels, uh, resp-, uh, they, they are happy with the way we behave, because we represent Beşiktaş and our values, and that the players have done fantastic, uh, in that respect. That's, it's, that is very important for me.
Aslında mutlu olmamın sebebi de biraz şimdi otel çalışanların, otelin bize olan bu reaksiyonu bu kadar iyi olduğu için bana şunu gösteriyor. Biz Beşiktaş'ı temsil ediyoruz. Beşiktaş'ın değerlerini temsil ediyoruz. Oyuncularımızın da bu değerleri bilerek bu temsiliyeti çok iyi gösterdiği konusunda da ben çok mutluyum. Çünkü otelin geri dönütü reaksiyonu oradaki çalışanların çok iyiydi.
I control. I can only focus on Beşiktaş and what we do. What I, I can, I have my focus on that we are um, living up to our values, that we focus on getting better every day. We need to get better because uh, we are too far away from from the top. So, no, my uh, my experience so far with the referees have been very good.
Ben sadece Beşiktaş'a odaklanıyorum. Benim odak noktam sadece kendi takımım, kendi değerlerimiz. Kendimizi de nasıl daha iyiye götürebiliriz? Her gün, gün be gün daha iyi nasıl ol- olabiliriz? Bununla uğraşıyorum ben. Benim odak noktam bu. Çünkü yukarıdan sıralamada biraz uzak kaldık. Ee, tecrübe olarak şimdiye kadar yaşadığım buradaki süreçte hakemlerle ilgili ben e, çok iyi bir tecrübeye sahibim. Onlarla ilgili iyi düşüncelerim var.